Evet. Oba. Bu bir. Bam. Şu bir iki. Pompalı çok iyi. Üç. dört. Diyeyim. Ah be, görmedim. Tamam. E, oyna. Şu herkes oyna. İnternet. Şöyle bir sakinleşelim diyecektim. Öleceksin tabii ki beyler. iki. Bak bak, bu adamın bomba attığı yere bak ya. Adamın kafasına sıkmadım. Kafasına sıkmış kaynaklanıyor arkadaşlar. Şöyle adam aldık. Tamam. O adam ona nereden sıktı? Onu da aldık. dört x ya. Deniz ananı satayım, nereden sıkıyor? Şimdi adam önden mi geliyor, arkadan mı geliyor belli değil ya. Bu. Şimdi bir şey yapalım. Adam geri mi dönecek? Döndü. Yine de skorumuz çok da kötü sayılmaz ama. Yani şimdi şarjör değişirken bir adama denk gelsek. Bak bak, gördünüz mü? İşte bundan bahsediyordum ben. Yok. He. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu bölümde burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.